Arkadaşlar hepinize merhaba. 8 Ball Pool Türkiye Official kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Hangi modla? Aim Assist King modumuzla karşınızdayız arkadaşlar. Bu hafta bir sıralamayı deneyeyim dedim. Çünkü Aim Assist King'de arkadaşlar kendim özel bir bypass koruması yaptım. Bu bypass korumasıyla beraber ne kadar güvenli buna bakmaya çalıştım. Çünkü modların bazılarında çip sıfırlama veya hesap banı gibi problemler yaşayanlar var. Ben bunu kanıt adına ilk 4 gün bir deneyeyim dedim. Bunu zaten grubumda da gün gün paylaştım. Arkadaşlar Aim Assist King gerçekten top seviye, en üst seviye bir moddur. Bunun bir üstü mod yoktur, öyle söyleyeyim size. Gerçekten çok güzel çalıştı bypass'ım, korumam. Şu an Türkiye birincisiyim, 4. gündeyim. Aradaki farkı açarak haftayı 60 bin 70 bin çiple bitirerek çok rahat birinciliği kazanabilirim. Fakat arkadaşlar sizlere daha hizmet verebilmek için çok fazla da vaktim olmadığı için ben bunu burada bırakıyorum. Tabi bu videoyla tadında bırakıyorum. 4. günde bırakıyorum, yani salıyorum, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar Aim Assist nedir? Zaten daha önceki videolarımda ben bunları sizlere anlattım. Özelliklerinden biraz bahsettim. Birkaç farklı değişen özellikler var arkadaşlar. Bunları size söyleyeceğim. Gerçekten arkadaşlar bir mod alacağım abi. Benim hesabım pahalı veya çok dolu. Ben riske atmak istemiyorum diyorsan kesinlikle geleceğin kişi Best of Expert'tir. Öyle söyleyeyim. Çünkü mod alırken arkadaşlar ben her zaman söylüyorum, danışın. Bana danışın, profesyonellere danışın. Sonuçta bu kodlamaların içinde bizlerin de şeyleri var, emekleri var. O yüzden arkadaşlar nasıl yapılacağını, çünkü her modun bir oynama kuralı vardır arkadaşlar. Öyle kafanıza göre ezbere ben oraya gireyim, onu yeneyim, bunu yeneyim. Öyle bir dünya yok maalesef. O yüzden arkadaşlar profesyonel bir şekilde hizmet almak istiyorsanız zaten VIP modlar arkadaşlar, ücretli modlar. Bu ücreti veriyorsanız biz de sizin karşılığında size profesyonel nasıl oynanabilir, nelere dikkat etmeniz gerektiğini videolarda ve kişisel olarak aldığınızda zaten anlatıyoruz. Arkadaşlar hesabım ben yaklaşık 8000 çipe sabitledim, daha üstüne geçmedim. Tabii oyunda şu anda şöyle bir şey yapıyorum. Ya sıralama kasacağım, çipimi sabit tutacağım veya şöyle bir şey yapabiliyorum arkadaşlar. Çip kasacağım, sıralama hiç umurumda olmayacak. Sıralamalarda böyle 5'te 6'da takılayım yeter kafasına geleceksem, istersem tabii ki de şey de kasabilirim. Arkadaşlar olay şöyle, zaten sıralamada yaklaşık 27.000'e kadar kastık. Aim Assist King'imizin hemen menüsünü size göstereyim arkadaşlar. Aldığınızda bu şekilde bir menü geliyor. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi modun Ace Victory'de de bu şekilde, Aim Assist King'de de bu şekilde arkadaşlar. Aldığınızda iki çeşit, bakın iki çeşit türlü mod var. Bir tanesi arkadaşlar normal sinek gibi düşünün. Sinek çizgi hilesi gibi düşünün. Tüm line'ları, tüm topların çizgilerini gösteriyor. Fakat oynamaları siz yapıyorsunuz. Yani nasıl oluyor?
Mod kendi oynamıyor. Biz ona Auto QQ diyoruz. 8 ball pool şeyinde. Kendi otomatik oynuyor. Siz sadece kenara bırakıyorsunuz. Mesela gece yatarken bırakıyorsunuz. Sabaha kadar kendi kasıyor. Auto QQ dediğimiz var arkadaşlar. Bir de normal oynayış var. Şimdi bazı mesela yurt dışı satıcılarında şöyle bir durum oluyor. Fiyat veriyor. Türkiye'deki fiyatın neredeyse yarı, hemen hemen yarısı gibi oluyor. Fakat şöyle de bir durum söz konusu burada. Hem oto oynamıyor hem sadece çizgi var. Siz yine kendiniz oynuyorsunuz. Bir anlamı yok. O yüzden arkadaşlar adamlar size zaten ilgilenmez de bunda bu yok dediğin zaman adam sana cevap vermez bile. Böyle durumlarla karşılaşmamak için arkadaşlar zaten Telegram kanalımızı yorumlar kısmına bırakıyorum. Orada size her türlü her konuda yardımcı oluyorum. Bir de arkadaşlar normalde YD satıcılarından Aim Assist King aldığınızda Aim Assist King öyle kafanıza göre oynamayacak bir mod değildir. Özel bir bypass ister. 2 gün sonra hesabınız banlanır. Ben buna dediğim gibi grupta da açıklamasını yaptım. Ben buna garanti veriyorum. Kesinlikle banlanırsınız. Ama dediğim gibi özel sizin için çalışan özel bir ekip var Türkiye'de. Benim ekibim. Bu ekipte biz bakıyoruz bypassları, korumaları nerede ne yapabilir, nasıl oynanması gerekir. Bunların hepsini çözüyoruz, deniyoruz ve sizlerin karşısında sizlere bu şekilde teslim ediyoruz. O yüzden arkadaşlar bizden aldığınız Aim Assist King'lerde gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Ama diyerseniz abi ben 5-10 kuruş az buldum, gideyim oradan alayım, şansımı deneyeyim dersen ona da hay hay deriz. Arkadaşlar böyle bir menü geliyor Aim Assist King'de. Arkadaşlar burada direkt zaten autoplay'imiz aktif hale geliyor. Autoplay'imizi aktif hale getirdikten sonra arkadaşlar burada bakın birinci seçenekte manuel close pocket diyor. Yani direkt mesela 50 milyonluk masaya geçtik. Celpleri seçeceğiz. Bu celpleri manuel seç. Bunu açarsak manuel seçeceğiz. Yani bizim istediğimiz celpi atacak. Ama ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bakın Enable Fast Autoplay Mode, yani hızlı otomatik oynama modunu aktif et demek arkadaşlar. Bunu genelde ben kullanabiliyorum. En önemlilerden bir tanesi arkadaşlar Enable First Snooker Shot. Arkadaşlar bu da ne işe yarıyor? Hata yapıyor. Hatalı atış yapıyor. Açılışı hatalı yapıyor. Hani bazen belki maçlarda denk gelmişsinizdir. Topa böyle çok az dokunuyorlar. Böyle tam bozmuyor ortadaki şeyi, toplanmış şeyi. Ondan sonra sıra size geçiyor. Hiçbir topu atmıyor. Bu nedir arkadaşlar? Oyunun algoritması sürekli kazanıyor. Bu adam normalde kazanamıyordu daha önceden. Şu anda kazanmaya başlamış. Bir anda bu değişimi zaten algoritma direkt algılıyor ve direkt yasaklanmanıza sebep oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de arkadaşlar Enable Global Mode var arkadaşlar. Global Mode nedir arkadaşlar? Yani İyi oyuncu, profesyonel oyuncu gibi insancıl oyuncu açılışlar yapıyor arkadaşlar. Bunları bu şekilde aktif hale getirebiliyorsunuz. Auto Q'ye 9 bal var arkadaşlar. 9 balı kendi oynuyor. Otomatik kendisi giriyor bildiğiniz. Auto Q'ye 8 bal var arkadaşlar. Auto Q'ye 8 bal da ne demektir? İşte dediğim adım aslında burası. Siz gece yatarken bırakıyorsunuz. O sabaha kadar kendi kasıyor dediğim var ya arkadaşlar, bu. Bu işe yarıyor. Arkadaşlar mesela bunu açtınız diyelim ki. Onun dışında arkadaşlar burada size yenice açıksa eğer arkadaşlar bu 0 yaptığınızda yeniceden başlar. 1 yaptığınızda direkt Berlin'den başlar. 2 yaptığınızda Mambar'dan başlar. Ama yenici açık değilse 0 yaptığınızda Berlin'den başlar. 1 yaptığınızda masa Mumbai'den başlar. 2 yaptığınızda böyle aşağı doğru aşağı doğru böyle gider arkadaşlar. Bu kendisi bu işe yarar. Auto Open Victory Box var arkadaşlar. Yani sizin kazandığınız aşağıdaki kutuları otomatik kendi açıyor. Buna tabi dolarınızdan gider. Dolar paranızdan gider. O yüzden kendiniz arkadaşlar. Bunu anlamayan çok kişi var. Çoğu modda bu geldi. Coins Unchanged yazıyor arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Bu şu işe yarar arkadaşlar. Coin'im 8000'e geldiği zaman, bunu aktif ettiğimde coin'im 8000'e geldiği zaman veya bunu 79 mesela 7900'e geldiği zaman veya şunu 8100'e geldiği zaman bu tarzda ayarlayabiliyorsun arkadaşlar. Bu tarzda yani 8100'e geldi paranız diyelim. Otomatikmen sizi oyuna girdiğinizde geri atıyor. Geri çıkartıyor. Yani oyun bildiğiniz kendisi geri çıkıyor. Masadan ayrılıyor. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Çok çok çip kasmayı engellemek için, daha çok sıralamaya önem verenler için gerekli bir şey arkadaşlar. Coin Unchanged veya siz otoya bıraktınız. Dediniz ki benim çipimi 9B yap, 9000 yap. Orada bırak diyorsun. Başlatıyorsun arkadaşlar. 9000 olunca otomatikman mod 9000 üstüne geçmiyor. Oynamaya devam ediyor. Kesmiyor oynamayı. Fakat 9000 üzerine geçmiyor arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Onun dışında size söyleyeceğim ne var arkadaşlar modda? Modumuz bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Şimdi modumuzun yavaş yavaş özelliklerine geçelim. Ben şöyle yapıyorum. Mumbar'ı seçiyorum veya şöyle yapalım. 20 milyonluk masayı seçelim. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle de bir şey var. Kesinlikle dediğim gibi özel korumayla hiçbir şekilde ban yemiyorsunuz. Aynı zamanda şöyle kapatıyoruz. Hemen özelliklerimizden birazcık bahsedelim. Şöyle first hızlı modu kapatayım arkadaşlar. Snooker'ı da kapatayım ben size. Şöyle global modu açalım. Böyle profesyonel gibi oynayalım. 2'yi aktif hale getirdik arkadaşlar. Şöyle başlatalım modumuzu. Şu yukarıdaki play tuşuna bastığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi insancıl bir şekilde şu anda seçiyor. Masayı da seçiyor ve şu an bizim giriş yapmamızı sağlıyor masaya.
Şu şekilde arkadaşlar. Evet, 455 seviye bir arkadaş geldi. Bakalım kim başlıyor. Biz başlıyorsak zaten kazandık. Evet, başladı. Şu anda bakın arkadaşlar, insancıl atış. Bakın insancıl atış aktif hale geldiği için yavaş yavaş çekiyor. Yavaş yavaş oynuyor. Kendi böyle yavaş yavaş şey yapıyor. Bakın arkadaşlar. Profesyonel mod bu şekilde olur. Bakın ıstaka yavaş yavaş çeviriyor. Bu şekilde alıyor. Ve bu şekilde vuruşunu yapıyor. Kendi kendine oynuyor arkadaşlar. Şu anda ben hiçbir şey yapmıyorum moda. Bakın gördüğünüz gibi. Bir atış daha yap. Hemen onu da görelim. Celbi kendi otomatik seçti. Şöyle yavaşça seçti. Yavaş bir vuruş yaptı ve insancıl atışla yola devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bunu hemen değiştirelim. Hemen şuradan global modu, fast modu açtım. Bakın kıyamet gibi atmaya devam edecek. Bakın. Şu anda tak tak. Ne gelirse önümüze. Hop tak. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim. Global modu açtım. Onun yerine global modu kapatıyorum. Pardon arkadaşlar. Kapattım. Şu anda tak. Yani önüne gelen her şeye tek atış. Bakın. Hemen şuradan başlayalım. Tık, atışımızı yaptık ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Bu şekilde seri seri oynayabilirsiniz. Seri seri oynamak sizin elinizde olan bir şey arkadaşlar. Hemen şuradan gelelim tekrardan. Şu anda maç arıyoruz arkadaşlar. Bakalım bulabileceğiz mi? Evet, bir tane bulduk. Birisini bulduk. Otomatikman biz başlıyoruz arkadaşlar. Otomatik ıstakayı aldı. Şu an first shoot, yani hızlı shoot'ta açılışımızı yaptık arkadaşlar. Globali açmadım. Sadece fast autoplay'de hızlıca oynuyorum. Bu şekilde sizler de oynayıp tüm masalarda kazanabilirsiniz. Zaten biz sıralamalarda kasarken hep yükseklerde kastım. İnat şu anda size diğer masalarda göstermek için açtım. Bu arada arkadaşlar karşınıza hiçbir şekilde hileyle oynayan gelme oranı Aim Assist King'de arkadaşlar %10'dur. Yani çok düşüktür. Normal oyunda gelmesi şansına kadar normal oyunda oynuyorsunuz. Ne kadar geliyor ya. Onun daha da azı. Öyle söyleyeyim arkadaşlar size. Ve bu maçı da kazandık. Arkadaşlar en son bir golden shot göstereyim size. Hemen hızlı. Lucky shot'ımızı aktif hale getirdim. Golden shot'larla zaten 4 tane efsane kutu veriyormuş mis gibi. Hemen şuradan bir atış yapalım şu arkadaşa. Ondan sonra da arkadaşlar bu şekilde bakın arkadaşlar topun nereye gideceğini gösteriyor. Bu şekilde hemen bir atışımı yaptım. Ve top sarı çizgiye geldi. Şu anda açıyorum. Kutularımı hızlı hızlı açmak istiyorum. Hemen bunları bir geçelim. Açıp açıp. Tamam. Şunu da kapat. Arkadaşlar Ligde zaten birinciyiz. Ligde zaten birinciyiz. Ülkede birinciyiz. Dünyada 82.yiz arkadaşlar. Ülkede yine birinciliğimizi devam ettirebilirdik ama dediğim gibi bu video ile beraber ben burayı tadında bırakıyorum. Belli de olmaz gerçi işim de. Yine de ben bırakmak düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de bu modda oynamak istiyorsunuz, profesyonel bir şekilde oynamak istiyorsanız Aim Assist King'le zaten en üst seviye mod budur dediğim gibi. Bunun daha üstü yoktur. Top seviyedir. Karşılığını verdiğiniz paranın her zaman karşılığını verecek bir moddur arkadaşlar. Kanalımıza katılmak için aşağıda yorumlar kısmında kanalımı bırakıyorum. Instagram kanalımı da bırakıyorum arkadaşlar. Instagram'da ücretsiz çekilişler yapıyoruz arkadaşlar. Bakın Telegram kullanmayanlar için Instagram'da ücretsiz çekilişler yapıyoruz. Hatta bir sinek çekilişimiz şu anda var. Çizgi modumuzun çekilişi var arkadaşlar. Bugün çekilecek, bilginiz olsun. Oraya gelip o gönderinin altına yorum yapıp katılabilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi tüm modlara bizden erişebilirsiniz. Resmi bayraklarımızın hepsinde vardır. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Telegram kanalımıza katılmayı bekliyorum. Ücretsiz çekilişlerimiz zaten oluyor. İlla param yok katılmayayım gibi düşünmeyin arkadaşlar. Gelin katılın. Her zaman size bir yardımımız, desteğimiz olacaktır. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.